Antsal Kapı, Propilon. Burası zaten Pamfilya'nın önemli yerlerinden. Düşünsene buranın imparatorusun. Hani böyle bir kapıdan geçiyorsun. Değerli Romalılar gibisinden. Zamanında milattan önce binli yıllarda oluşturulmuş kentler bu şekilde oluyor. Tabi burası <laughs> Hristiyanlar için önemli bir yer. Türkiye Cennet Yeğenim serisinde bugün Antalya Aksu'da bulunan Perge Antik Kenti'ndeyiz. Hristiyanlık tarihi açısından çok önemli bir yere sahip. Aziz Pavlus'un da ziyaret ettiği bu yer hem dini hem arkeolojik olarak insanların ilgisini çeken bir yer. Bugün hep birlikte Perge Antik Kenti'ndeyiz. Evet, Perge Antik Kenti'nde gördüğünüz gibi dükkan galiba buralar. Tam ben de bilmiyorum ya dükkan ya su kemeri bir şey işte ama tam kestiremedim. İşte burası Perge Antik Kenti. Hristiyanlığı önemli bir merkezi burası. Aziz Pavlus da buraya bir ziyarette bulunmuş. O yüzden buraya akın akın geliyor Hristiyanlar. Onlar için bir kutsal bir yer yani. Bu antik kentin içerisinde stadyum, görkemli bir tiyatro, İşte su kemerleri bu kentin içinde bulunuyor. Burası Antalya Aksu. Antalya'nın şehir merkezine yaklaşık yirmi kilometre. Değerli Romalılar. Akustik bir ses oluyor. Bak görüyor musun? Değerli Romalılar. Bak nasıl yankılanıyor. Şöyle içeriye de girelim. Buradan izliyorlarmış demek ki. Hala kazılar devam ediyor burada ya. Burada bak yazılar var. Tibepto. Perge'de bu bölümde ise sütunlu caddeler, işte çeşmesi, yazıtları. Ben de sizin kadar biliyorum arkadaşlar. Hani siz de gelseniz hani bu kadar göreceksiniz. Ben tarihiyle ilgili bilgiler vereceğim. Burayı bir gezelim. Ha bakın mesela burada bir yine o döneme ait yazılar var. Yazıları görüyorsunuz. Arif Işık. Tebitio. Rumca mı bunlar? Bilmiyoruz. Yunanca diyelim. Sütunlu Caddesi. Burada bir girişi var. Büyük. Herhalde şehre ilk giriş. Yani güzel bir yer. Hristiyanlığın tarihi açısından geliyor insanlar buraya, yabancı turistler. Şöyle bir kemer bir kapısı var. Ortası açık. Şunu anlayamadım. Galiba bura. Ben çekeceğim bu yüzden. Çektim bir tane. Yine burada şurayı da alalım. Okumak isteyen olursa. Antsal Kapı. Propilon. Burası zaten Pamfilya'nın önemli yerlerinden. Pamfilya bölgesine. Burayı okumak isteyen tarihi açısından okuyabilir. Düşünsene buranın imparatorusun. Hani böyle bir kapıdan geçiyorsun. Değerli Romalılar gibisinden. Zamanında milattan önce binli yıllarda oluşturulmuş kentler bu şekilde oluyor. Tabi burası <laughs> Hristiyanlar için önemli bir yer. Hadi bakalım. Benimle sen de gel. Bak burada yine yazılar var bak. Ya ama hani o döneme ait. Yani şöyle bir yazı bence biraz şey gelmiyor mu sana da? Yazının düzgünlüğüne bak hani. Milattan önce hani bin yıl diyoruz. Ama yazının hani sanki şeyle yazılmış gibi. Olabilir mi? Şu biraz da hani o biraz daha şey hani o döneme ait olabilir. Burayı da çekelim. Evet, sütunlu ana cadde diyor. Arkadaşlar ben buraya gelmeden önce hani buranın daha basit bir yer olduğunu düşünüyordum. Ama öyle değilmiş. Bu tarz merakınız varsa böyle antik tiyatrodur, antik kenttir. Muhakkak gelin yani. Sandığınızdan iki üç tık daha güzel bir yer burası. Sizi bir cezbediyor yani. Özellikle böyle gezi, tarih meraklılar için muhakkak uğranması gereken bir yer. Binlerce yıl önce yine insanlar burayı yapmış. Yine burada yaşandı. İnsanlar yine buradan yürüdü. Bundan milattan önce bin yıl diyorum. iki bin yirmi beş yılındayız. bin de öyle koy. üç bin yirmi beş yıl önce Yani burada belki burada ne bileyim Anastasia ile Alex burada bir aşk yaşadı. Şurada öpüştüler yani. Çok fazla da şey yapmak istemiyorum ama yani hayat bu. Belli bir ömrümüz var. Onu onu dolduruyoruz. Gidiyoruz yani. Kertenkeleye bak lan. Gel buraya dayı. Uçmaz değil mi bu? Abu. Oğlum üstüme ne gelirse kafayı yerim ama ha. Altında kocaman kertenkele var. Bak orada. Şu aşağıda kocaman. Çık. Gitti, o tarafa gitti. Sen arkaya geçsene. Arkadan görünür şimdi. Aa, kalkmıyor yerinden. Neyse bırakalım hayvanı ya. Burası da çok tarihini bilmiyorum buranın ama galiba böyle, dur içeriye girelim bak, tahmin ediyoruz arkadaşlar. Şurada tabela var, baksana abi neymiş bura? Evet şöyle içeriye girelim. Perge Antik Kenti içerisinde bulunuyor burada. Ne yeri? Pazar yeriymiş arkadaşlar burada. Bence köle satılıyordu burada reis. Ya baksana ortada bir kazık var. Pazar burada, tiyatro burada. Ondan sonra stadyum burada. Ha? Ayarlı uğurlu burada, herkes işinde gücünde yolunda. Akşam ol tiyatrona gel. Tiyatro şey gösterileri izle. Pazarını da kur burada. Çalış. Oğlum mis gibi kent işte. Aha. Agora. Pazar yeri. Abi çok iyi ya. Niye böyle şehirleşmeler yok? Şurada mesela ne satıldı sence? Pazar yeriymiş ya burası. Domat, balcan, biber. Yok la o zaman domat keşfedilmediydi daha şey ya. Buğday, muğday, tavuk, koyun, geçi, takı darak, ayna bıçak, bebelere balon. Şurada da bir fotoğraf çekinelim ya. Olmaz mı? Fotoğraf çekinelim. Gel şurada anı kalsın bize. Bu da bizim anı olsun. Nerede?
Perge Antik Kenti. Bugün tarih iki bin yirmi beş saat on yedi elli yedi. Kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay arkadaşlar. Bu da bir Emrecan'ın hatıramız olsun.
Hadi.
Kalsın yani. Hop. Bay bay. Hadi. Arkadaşlar bu iki vinç de İstanbul Üniversitesi tarafından Perge Antik Kenti'ne gönderiliyor. Soldakinin adı Pehlivan, Sarıkız. Emekliye ayrılmışlar bunlar. Bunlar da burada kullanılmış iki emektar. Eski model ama. Baksana çok eski. Türkiye Cennet Yeğenim serimizde bugün Antalya'da Aksu'da bulunan Perge Antik Kenti'ni gezdik. Yeni yerler için aşağı nereyi gezmemizi istediğinizi söyleyin. Biz de ona göre gezelim. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.